Selamlar, ben Doktor Can. Nasılsınız? Herkes iyidir umarım. Şimdi uzun zaman önce Canan Karatay bir açıklamada bulundu ve dedi ki e, canlı probiyotikleri tüketirseniz faydalı, kapsül haline gelmiş e, supplement şeklindeki probiyotikler faydasız. Şimdi konuyla ilgili çok fazla araştırma var ve sürekli bana bu konu soruluyor. Yani gerçekten alınan probiyotik takviyeleri e, hiçbir işe yaramıyor mu? Tabii ki yarıyor. Yani o kadar fazla araştırma ve o kadar fazla ürünün sadece e, fikir üzerinden çıkacağını düşünmüyorsunuz umarım. E, konuyla ilgili birkaç açıklama yapmak istiyorum ve Canan Hanım'ın e, hatalı noktalarını sizlere anlatmak istiyorum ki doğru yolu bulabilirsiniz. Daha önceden e, canlı probiyotik ürünlerin, işte kombuça, yoğurt, kefir gibi ürünlerin bağırsak sağlığı kötü olan insanlara fayda sağlamayacağını, hatta zarar verebileceğini söylemiştim. Canan Hanım ısrarla turşu önerse de ne yazık ki herkes için bu geçerli değil. Konuyla ilgili bir videom var. Yukarılara bir yerlere bir link koyacağım. Bakabilirsiniz. Neyse, konumuza dönelim. Şimdi probiyotik e, takviyelerin neden değerli olduğuyla ilgili birkaç tane konu var. Şimdi probiyotik takviyeler ikiye ayrılıyor öncelikle. Bir tanesi canlı probiyotik takviyeler. Bunlar dolapta saklanıyorlar. E, diğeri de işlenmiş probiyotik takviyeler. Bunlar da belli yöntemlerle deaktive edilmiş hücreler. Şimdi canlı probiyotikleri biliyoruz zaten, ülkemizde çok fazla seçenek yok. Hiç reklam yapmayacağım. Cansız probiyotikler ise çok fazla. Bunlar zaten e, normal oda sıcaklığında saklanıyor ve raflarda görüyorsunuz. Dolapta saklanmıyor. Ve insanların aklına şu soru geliyor. Bu bakteriler bağırsaklarıma yerleşecek mi? Bağırsaklarımda nasıl çalışacak? Faydalı mı? Şimdi bu bakterileri üretirken e, yapılan birkaç farklı deaktivasyon yöntemi var ve hepsinde biz hücrelerin e, işlevini kaybetmesini istiyoruz ama içeriğinin bozulmamasını sağlıyoruz. Bu sıcaklıkla işlenebilir, bu e, yüksek dalga boylu ses frekanslarıyla işlenebilir. Sonuç olarak bu hücreler deaktive ediliyor. Peki hücreler cansızsa nasıl işe yarıyor? Canan Hanım'ın anlamadığı nokta bu. Fakat bununla ilgili de çok fazla araştırma var. Şimdi normalde o bakterinin canlı olup bağırsağınıza yerleştiğini düşünün. Bu bakterilerin biz e, bağırsağa yerleştiğinde salgılarıyla beraber, bununla beraber ürettikleri e, maddeler ile birlikte ya da çevresindeki diğer bakterilere yaptığı etkiyle birlikte florayı değiştirdiğini biliyoruz. Yani aslında konu bakterinin orada var olması değil, yaptığı maddeler ve çevresine etkisi.
Aynı şekilde deaktive edilmiş, yani supplement haline getirilmiş, yani cansız bakteriler de yine hücrelerinde enzimlerini ve aktif maddelerini bulunduruyorlar. Yani aslında dolaylı yoldan yine etki ediyorlar. Peki nasıl? Şimdi birinci olarak size birkaç farklı mekanizma anlatmak istiyorum. Birinci olarak e, bu bakteriler içerdikleri enzimler ve protein molekülleri sayesinde bağırsağın cevabını değiştiriyor. Yani bağırsağın kendini daha iyi savunmasını sağlıyor. Bağırsak kendini daha iyi savununca diğer kötü bakterilerin miktarı dolaylı yoldan azalmış oluyor. Bir diğer nokta içerdiği destekleyici e, büyüme faktörleriyle çevredeki faydalı bakterilerin miktarını arttırıyor. Bir diğer nokta ise bağırsağın özellikle ülseratif kolit, inflamatuar bağırsak hastalıkları diğerleri de dahil içerdiği maddeler ile bağırsağın yüzeyindeki inflamasyonu azaltıyor. Yani aslında sonuç olarak baktığımızda bakterinin cansız olması önemli değil, içerisindeki maddelerin, aktif maddelerin rolü önemli. Çünkü biz bu aktif maddeleri bağırsağa verdiğimiz anda zaten bakteri oradaymış gibi etki ediyor. Çoğu zaman zaten canlı bakteri verseniz bile e, bağırsağa yerleşmediğini biliyoruz. Canlı bakteri de çok az kalıyor. Lakin ürettiği maddeler ve çevresine etkisiyle bağırsağın florasını değiştiriyor. Cansız bakterilerin de bu şekilde rolü var ki konuyla ilgili çok fazla literatür taradık ve e, bu literatürün size e, linklerini aşağıda vereceğim. Ve sonuç olarak bu araştırmaların söylediği şey, cansız bakteriler de aynı canlı bakteriler gibi bağırsağınıza olumlu yönde etki yapar. Yalnız tabii ki bakterinin tipi, nasıl işlendiği ve o bakteri suşunun patentli olup olmadığı önemli. Dolayısıyla Canan Hanım hatalı düşünüyor. Canan Hanım bu konuyla ilgili literatürü iyi araştırmadı sanırım. Bir tekrardan gözden geçirse iyi olur. Kendinize iyi bakın. Mutlu ve sağlıklı günlere. Hoşça kalın.